Arkadaşlar e, ben yaptım. Yaptım. Yanlışlıkla sildim onu. Gerçekten hepinizden çok özür dilerim. Ama siz zaten çoğu videomu izlemiş olmalısınız. Bu akrilik boyalardan şöyle göstereyim. Bundan, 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 bundan koy. Sadece beyazı koymamıştım. Bu, bu gibi bak şu renkten oldu. Evet, yanlış görmediniz. Abo, tablet de gitti kız. Şimdi arkadaşlar biz bunu buzdolabına koyacağız. Buzdolabından sonra tekrar video çekeceğim. Sizden tek istediğim şudur. Ee, lütfen onu izleyin. Üçüncü, e, ikinci isteğim ise üç tane istediğim var. Birincisi yorum yazın, like atın, abone olun, nasıl göründüğünüzü açıklayın. Siz nasıl bir şey isterdiniz onları yazın. Yani yazın, yazın da yazın. Aynen, yazın da yazın. <laughs> Çok eğlenceli ama. Çok güzel olmuş. Ay çok güzel yapmıştım ben o videoyu ya. Ezan okunduydu, ben ondan korktum. Şimdi bunu koyacağız arkadaşlar. Daha iyi de o zaman. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olun, beğenin, böyle yapın. Yorumlar yazın. Dur, hatta işte şöyle göstereyim. Abone olun, beğenin, yorumlar, yorum yazın ve atın. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın ha bu renkten arkadaşlar. Ama dur bir dakika. Arkadaşlar kına rengi var ya, kına renginden. Gerçekten kına renginden. Çok güzel. Ben beğendim kendim. Ee, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bunda bu oldu. Biz şimdi bunu buzdolabına koyacağız. Bir saat kadar bekleyecek. Bir saat sonra ben tekrar bir video çekeceğim, atacağım. Lütfen onu izleyin. Dediğim gibi like atın, yorum yazın, abone olun. Malzemeler şunlardır. İlk baş bulaşık deterjanı at, yaptık. Sonra diş macunlarımızı koyduk. Şöyle göstereyim. Bu Prima'dan koyduk. Bu, bu markadan koyduk. Sonra e, ne yaptık? Sonra diş macunu koyduk. Sonra tuz, pardon. Sonra boy, boyalarımızı ekledik. Sonra tuzumuzu koyup karıştırınca bu renk aldı. Evet, yanlış görmediniz. Aha tam bu renk.
Bu şekilde kına renginden oldu. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı hiç unutmayın. Sizce nasıl? Yani nasıl gözüküyor? Arkadaşlar bakın tam şu renkten. Evet, yanlış görmediniz. O renkten. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen bundan, bundan sonraki videomu izlemeyi unutmayın. Devamı oradan başlıyor. Ben şimdi gideyim bir ellerimi yıkayayım. Tabletimi temizleyeyim. Şuraları temizleyeyim. O zaman görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.